Arkadaşlar su gördüğünüz gibi durgun. Şimdi şöyle bir otuz gram topumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altta iki üç metre paça. Şöyle zargana ipeklerini arkadaş iki tane bağladım. Şekil. Su sakin arkadaşlar. Çift köstek yaptım. Köstek gibi diyelim yani. Şöyle yavaş yavaş çekelim arkadaşlar. Zargana böyle sakin, durgun suyu seviyor. Böyle gözümüzde tabii ki topun arkasında oluyor arkadaşlar. Saldırabiliyor. Ona göre hızlı sarım, yavaş sarım yapacağız. Yani biraz daha mı ağırlık yapsak şu topa? Evet, zarganalar, zarganacılar. <laughs> Ali dayın da yem arıyor değil mi? Nerede lan bunun yeri? Güzel bir balık zargana arkadaşlar. Bebeğim sen ne kadar dolandırdın ağzına. Gel be arkadaş, gel be. Arkadaş gel be. Allah.